Sesi duyuyorsunuz. Sabah saat 8:37. Bodrum'dayız. Akyarlar. Dolu yağıyor. Vay canına. Her yer beyaz oldu. Yolları görebiliyor musunuz şurada? Şöyle dışarıyı göstermek istiyorum. Bakın Bodrum'dayız. Unutmayın. Her yer beyaz. Çünkü öyle bir dolu yağdı ki. Bakın nasıl yağıyor. Yoğunluğa bakın. İnanamıyorum yani. Her yer bembeyaz. Biraz sakinledi. Sesi duyuyorsunuz zaten. İnanamıyorum yani. Biraz da bu tarafa bakalım. Şöyle vuran cepheden bakalım. Şuraya bakın. Komple beyaz. Kar gibi. Hala yağıyor bakın. İnanamıyorum yani. Baya baya birikti. Keşke benim gördüğüm gibi görünüyor olsa kamerada. Kapatamadım. Şimdi camı açıyorum. İçeri de düşüyor zaten. Şöyle göstereyim. Tanelere bak. Eridi zaten ben çekene kadar. Şöyle de gösterebilirim. İnanılmaz. Ama en iyi buradan görünüyor. Şuraya bakın.
Vay be. Tabii hemen eriyor. Çünkü hava çok soğuk değil. Ama her yerin beyaz olduğunu görmek Bodrum'da gerçekten bir ilk. Çok ilginç. Yani burayı böyle göreceğimi söyleseler inanmazdım hakikaten. <laughs> Beyaz.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün ne ya tarih Ozan kaçtı? Bana bir yardım etsene. Şu anda 28 Ocak.
28 Şubat. Ocak.
Ocak değil mi ya? Ha. 28 Ocak öndeki araba Bitez kavşağındayız.
Bodrum
Bitez kavşak artık göbek mi neyse. Kar, sulu kar, hatta sulu kar değil pardon, dolu kar arası bir şey yağıyor. Ortalık beyaz olmaya başladı. Şöyle bir tarafı gösterebiliyor muyum? Şu tarafı bilmiyorum. Enteresan bir şey. Araba kalkarken patinaj yapıyor. Gerçekten enteresan. Ben ilk defa görüyorum Bodrum'da böyle bir hava. Çekmeye çalışıyorum. Evet, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yerler kayıyor falan yani. Gayet ilginç. Arabaların üzerinde beyazlıklar var. Allah Allah. Bana gerçekten, ben Bodrum'da ilk defa böyle bir şey görüyorum. Arabanın ön camında bile şey var. Yerler falan. Hani burada kaza oluyor. 3 derece. Yolda buzlanma riski uyarısı geldi. Arabada. Gerçekten ilginç. Şuraları da göstermek istiyorum. Vallahi. Bakın camda buz var. Hatta burada da oldu. Teşekkür ederim. Güzel çek ama yani etraftaki ilginç olayları. Abi 3 derece gösteriyor. İnanamıyorum yani şu anda. Demin araba buzlanma uyarısı verdi. Kusura bakma, ön camı biraz bulutunu çözdürmem lazım. Bunu kapamak zorundayım da. Kes istersen, ne bileyim. Arabanın üstünü çekebiliyorsam. Kaputun üstünde buz, kar var. Görüldüğü üzere. Ve teşekkür ederiz. Kar hala orada duruyor. Burası daha yumuşak. Demin nasıldı vites?
Evet, Bodrum'da alışkın olmadığımız şeyler oluyor. Bildiğiniz yerde kar var. Dolayısıyla Bodrumların bilmediği bir trafik var. Şurada kaldı herkes minicik bir rampada. Görüyorsunuz baya baya yerde kar var. Dörtlüler yanıyor ileride. Çünkü alışkın değiller, bilmiyorlar buraları. Bakacağız şimdi. Aha. Araba.